Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle şarj konusunda en iyi olan akıllı telefonları inceleyeceğiz. Sizler de en iyisi olduğunu düşündüğünüz akıllı telefonları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böylece akıllı telefon almak isteyenlere yardımcı olabiliriz. Teknolojinin gün geçtikçe daha da geliştiği bu dönemde telefonlarımızın yapabildiklerinin adeta sınırı yok. Bu oldukça iyi bir durum gibi gözükse de aslında birçok kullanıcıyı etkileyen çok önemli bir soruna yol açıyor. Şarjın tükenmesi. Peki şarjı uzun giden akıllı telefonlar hangileri? Listemizin ilk sırasında Xiaomi'ye ait Redmi Note on Pro yer alıyor. Bu cihazın batarya kapasitesi tam olarak beş bin yirmi miliamper. Ayrıca dört G konuşmada otuz altı saat, beklemede ise altı yüz yirmi dört saat pil ömrü sunuyor. Bunun haricinde cihazda Type-C girişi yer alıyor. otuz üç watt hızlı şarj desteğiyle beş bin yirmi miliamper bataryayı doldurmak çok daha kolay oluyor. Şu anda pil ömrü konusunda piyasadaki en güçlü cihazlardan birisi olan Redmi Note on Pro üç farklı model ile karşımıza çıkıyor. Kullanıcılarına dört, altı, sekiz gigabayt RAM'den oluşan üç farklı paket sunan Xiaomi, her üç modele de yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunduruyor. Ayrıca cihazın iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı sunan bir modeli de mevcut. Ürünün fiyatı RAM ve depolama alanı tercihleriyle farklılık gösterse de cihazın en uygun fiyatı beş bin beş yüz T L civarlarında başlıyor. sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı sunan model ise altı bin iki yüz elli T L arasında seyrediyor. Listemizde ikinci sırada bizi Samsung karşılıyor. Samsung M on iki. Uygun fiyatı ve uzun süreli pil ömrü ile dikkat çeken bu telefon yüksek performans isteyenler için pek uygun değil. Cihazda bulunan bataryanın kapasitesi beş bin miliamper olarak ifade ediliyor. Bataryanın tam dolumu ile kırk dokuz saat aralıksız konuşma sağlayabilirsiniz. Telefonla bu kadar konuşamam diyorsanız doksan iki saat müzik dinleyebilirsiniz. Bu seçeneği de beğenmiyorsanız tam on dokuz saat boyunca kesintisiz video izleyebilirsiniz. Cihazda on beş watt hızlı şarj desteği yer alıyor. Ayrıca Type-C girişli olduğunu da ifade edelim. Tüm bu özellikler ile cihazın şarj yönünden hiçbir sıkıntısının olmayacağı aşikar. Donanımın diğer parçalarına bakınca ortalama üstü bir performans ile de kullanıcıyı memnun edeceğini görmek mümkün. Samsung Galaxy M on ikinin en büyük artılarından birisi şüphesiz uygun fiyatı. Pil konusunda hiçbir sorun yaşamayacağınız bu cihazın fiyatı yaklaşık iki bin altı yüz elli T L'den başlıyor. Listemizin sıradaki konuğu ise Realme C yirmi bir oluyor. Uygun fiyatlı ve yüksek pil ömrüne sahip bu cihazda daha da kısıtlı bütçeye sahip kullanıcılar için ideal bir model. Cihazın bataryası beş bin miliamper kapasiteye sahip. Bu sayede cihazın dört G'de tam olarak bin yüz yirmi sekiz saat gibi inanılmaz bir bekleme süresi var. Başka bir deyişle bu cihaz sizi gün boyu değil birkaç gün boyunca yarı yolda bırakmayabilir. Cihazın bataryası oldukça başarılı ve oldukça güçlü bir işlemciye sahip. Ama bu parçaların yanında üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama alanı bulunuyor. Her ne kadar ortalamanın altında kalan parçalara sahip olsa da fiyatı ile yüzlerin güleceğini söyleyelim. Tüm bu özelliklere sahip olan Realme C yirmi birin fiyatı ise yaklaşık iki bin T L'den başlıyor.
Şarjı uzun giden akıllı telefonlar listemizdeki en uygun fiyatlı model olmasa da uzun pil ömrüyle etkileyen ürünlerden birisi de Galaxy M elli bir oluyor. Cihazın sahip olduğu devasa batarya kapasitesi ve yüksek performansı pek çok kullanıcıyı mutlu edecek seviyede. Samsung Galaxy M elli bir yedi bin miliamper kapasiteye sahip bir batarya ile kullanıcılarına sunuluyor. Bunun yanı sıra altmış dört saat dört G konuşma süresi vaat eden pil, internet kullanımında ise yirmi dört saate kadar dayanıyor. Bu durum video izlerken otuz dört saate kadar, müzik dinlerken ise yüz seksen iki saate kadar yükselebiliyor. U S B Type-C desteğine sahip cihazda hızlı şarj desteği de yer alıyor. Bu ürün yüksek kapasiteli batarya isteyenler için fazlasıyla uygun. Bu modelin fiyatı ise yaklaşık yedi bin T L'den başlıyor. Sizler de en iyisi olduğunu düşündüğünüz ürünleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bize destek olmak için abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun oluruz. Bir sonraki en iyisi hangisi videosunda görüşmek üzere.